Bir şey mi gördün?
Abi ışığı oraya bir çevirsene. Çevir çevir. Abi yürü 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 yürü.
Ne oldu?
Burak, kapatıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Ne oldu?
O evin içinde ışıkların yandığını söyler. Şu an gördüğünüz gibi ev harabe gibi görünüyor değil mi?
Evet. O ne abi? Abi o ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Resmen dilim tutuldu şu anda. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleymane innehu bismillahirrahmanirrahim.
Bu işaret onlardan biri olabilir diyorsun.
Bu işaret onlardan biri. İleriki evlerde de aynı işaretlerden var. Ee, işin ilginç kısmı e, bu evin arkasındaki ormanda birçok hayvan cesedi de bulundu.
Allah Allah.
Ve gecenin e, belli saatlerinde gene yoldan geçenlerin anlattığı, yani sanki böyle bir köpeğe eziyet edersiniz de ağlar, bağırır, can çekişir gibi ses çıkartır ya. Aynı seslerin bu ormandan da geldiği rivayet edilir.
Burak Doğan. Arkadaşlar merhaba. Bugün geçen hafta Mehmet'in bahsettiği o çığlıkların geldiği ormandayız ve Mehmet bundan sonra kanalımızda ekibimize dahil oldu arkadaşlar. Çok ısındık birbirimize, enerjimiz tuttu. Şu an hem de Instagram'da canlı yayındayız. Bugün yine bir farklılık yapacağız. Hem Instagram canlı yayını hem de videomuzu, içeriğimizi çekeceğiz. Biz çünkü her zaman dediğimiz gibi şeffaf adamlarız. Mehmet, senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi şu anda etrafın verdiği tedirginlikten ben hiç kamerayla alakam yok.
Değil mi?
O yüzden ben etrafa bakıyorum.
Anıl da bu arada iyileşti. Ee, toparladı kendini ve direktmen dedi ben de o adrenalini yaşayacağım. Arabada bir şey yanıyor.
Arkadaşlar burası gerçekten şu anda bulunduğumuz nokta en zirve yer. Ve burada değişik olayların geçtiğini ben zaten önceki videoda da anlatmıştım.
Şöyle, şöyle baktığımız zaman bulutlar bile gözükebiliyor.
Bu da benim elimde çok kötü bir görüntü yaptı ama. Buradaki olaylardan zaten bahsetmiştim ben.
Bu bende de durmadı.
Hayvanların kaybolmasından, çığlıklarından, ölümlerinden.
Anıl sana vereyim. Kemer var ya.
Kılıç nerede?
Kılıç şeyde.
Işığı ben alacağım senden.
Kılıç bende mi? Ha, ver abi o zaman kılıcı aynı.
Kılıç sende.
O olayın gerçekleştiği onu. Oo, oo, bismillah, bismillah.
Oo, ne lan o? <laughs> Yok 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 tamam, ben onu az önce de gördüm orada da.
Oo. O, o taş, o taştan bahsetmiyorum ben.
<laughs> Ee,
Abi yılan gibi bir şey geçti ya.
Nerede?
Bak tam buradan yılan gibi bir şey geçti. Abi biliyorsunuz böyle...
Kanka o kameradaki sarıyı çıkarabilir misin ya?
Ne?
Sarıyı üstündeki.
Nasıl çık? Arkadaşlar biliyorsunuz böyle varlıklar e, yılandır, kedidir, köpektir. Genelde kara kedi, kara köpek veya böcek tarzı cisimlere bürünebiliyorlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa, bir dakika.
Gördünüz mü onu?
Şurada.
Kanka kılıçla gösterme lan, kayıt videodayız.
Ha pardon. Pardon unuttum ben onu.
Arkadaşlar siz de eğer bir şey görürseniz ekran resmi almayı unutmayın.
Hatta mümkün mertebe canlı yayını kaydedebilen varsa kaydetsin.
Aynen, canlı yayını kaydedebiliyorsanız. Şu anda tedirginlikten öleceğim. Burası, buraya hiçbir insan gelmez.
Abi bak hiç araba izi şey var.
Buraya, buraya yok, buraya giriş hiçbir şekilde, buraya hiçbir şekilde
Abi ışığı bana tutmayın, kamera gözükmüyor.
Hı?
giriş yok.
O çığlıkların geldiği orman burası arkadaşlar. Bu etraf.
Aynen öyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Burak dikkat et. Abi bir dakika, oradaki taş mı?
Taş taş. Ya o ayaklarını sonra artık kanka halledeceksin. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu, canlı videoyu kaydetmeyi unutmayın. Eğer bir şey görürseniz ekran resmi almayı unutmayın.
Beyler soldan yürüyün Mehmet. Ora çok çamur.
Yapacak bir şey yok. Battık bir kere.
Ortası iyi ya. Aa bir dakika. Şş. Bak bak dur dur. Dur ayak durun abi, durun, sabit durun.
Bak görüyor musun? Anıl kadrajın ışık yönünde olsun. O neydi?
Ne neydi?
Oğlum yanında bir şey düştü ya yere. Bir şeyi düşürmemişsin.
Bir şey düşmedi kanka.
O ses neydi?
Ben duymadım ki.
Sen duydun mu? Kendi yanında düştü oğlum.
Bir şey düştü. Aynen.
Bir şey düştü yere lan.
Ne düştü? Bir şey yok ki yerde.
Oğlum bu ne lan? Oğlum o ne lan? Oha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel geri gel geri gel. Geri.
Abi ışık tutun, ışık tut, bana ışık tut.
Arabaya yakın olalım. Arabaya yakın olalım. Arabaya yakın olalım. Arabaya yakın olalım.
Göremiyorum, önümü göremiyorum.
Kanka bu tarafı çek. Işık burada ya.
Aha bak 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 bak.
Gördünüz mü? Bir şey geçti önümüzden. Böyle nokta gibi.
Gördüm de işte sen oğlum yanındaki sesi duymadın mı? Ha kelebekmiş lan.
Abi şunu. Abi ke kelebek olduğu meçhul. Bak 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 bak.
Uğulama bak bak.
Burak arabanın arkasına doğru gidelim mi?
Abi arabaya yakın olalım. Burası gerçekten çok sıkıntılı bir bölge.
Canlı yayından uğulamayı duyanlar kalp atsın. Kalp kapalı mı?
Kalp açık.
Uğulamayı duyanlar kalp atsın.
Arkadaşlar köpek ulumalarını duyan kalp atsın.
Yok köpek değildi o.
Bir dakika durun abi.
Bir dakika dur bak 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 bak. Normal köpek. Bak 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 bak.
Aa bak bak bak.
Sus bir dakika.
Abi kameramana sahip çıkın biraz.
Görüntü rahat alabiliyor musun? Bir yandan da arkanı kolluyorum ben senin ama.
Aynen.
Yere de bakarak yürü.
Dikkat et elimde kılıç. Şşş, şşş, şşş.
Bak bak bak. Ses duyuyor musun? Arkadaşlar sesi duyan kalp atsın.
Aa ağlama sesi. Burak dur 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 yaklaş yaklaş. Sessiz sessiz sessiz. Sessiz sessiz. Sessiz.
Duymuşlar mı?
Kalp geliyor bir dünya.
Çığlık seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Burak oraya ışık tuttuğun zaman susuyor sanki.
Hı. Oğlum burası var ya harbiden. Sıkıntı ya. Çok büyük sıkıntı. Arkadaşlar gözümüzden kaçan görelim. Bir tane resmi alıp bize göndermeyi unutmayın.
Işığı sen bir tutsana ama böyle sabit tut. Sesi duymam lazım.
Çekebilirsin.
Sessiz. Of. Oğlum. Burak yakın, Burak yakın duralım birbirimize Burak.
Burak, Burak iyi misin?
Burak yakın duralım birbirimize. Şu ne ya?
Abi.
Abi kafayı nereye çevirsek?
Kameraya mikrofonu takmamışız Anıl.
Aa.
Kafayı nereye çevirsek?
Getir getir getir.
Düşmeye başladı.
Yayında kaç kişi var Mehmet?
Şu anda elli dört kişi canlı canlı izliyor.
Kaç kişi izliyor?
elli dört kişi, elli bir oldu.
Burak, Burak şunu bir açar mısın bana kanka?
Neyi?
<laughs>
Sıkıntımız var. Sizlere çekim yapmaya çalışıyoruz.
Abi. O çığlığı duyanlar tekrar bir kalp atsın o çığlık seslerini duyanlar.
Arkadaşlar çığlık seslerini duyanlar bir kalp atabilirler mi?
Kanka ben sizin önünüze geçmem lazım. Hadi, saniye.
Dur dur oğlum. Asıl malzeme şu aşağıda ya. Bak duymuyor musun sesleri?
Arkadaşlar kalpleri bekliyorum. Çığlık sesleri duyanlar.
Ah bir dakika.
Sessiz. Oğlum bak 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 bak. Allah'ını seversen yemin ediyorum bak çalıların arasında bir göz görmediysem şerefsizim. Bak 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 bak. Abi sanki bir şey bizi izliyor. Yemin ediyorum size bak. Yemin ediyorum size.
Hangi çalı?
Bak tam karşında. Aha bak gitti. Abi iki tane parlak göz gördüm. Tam karşındaki bak.
Şu mu?
Arkadaşlar siz tam olarak orayı net göremiyorsunuz ama. Abi ben yok yaklaşamam ya.
Kameraya Instagram canlı yayınını göstersene. Videoyu izleyecek olanlar canlı yayında olduğumuzu da görsünler. Sonra.
Göster. Gözükmüyor kanka. Şey, kamerayı çevirmen lazım.
Nasıl? Anlamadım.
Şöyle.
Şu bize bize doğru mu çevireyim?
Aha, aynen.
Abi bir yandan da öne bak da sen. Arkadaşlar canlı yayındayız. Vallahi.
Abi ben daha fazla ileri gidemem ben ya.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Burak yavaş bak, bir ayrılmayalım bir.
Kameramızı...
Aha bak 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 bak.
Burak şu.
Aşağıda bak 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 aşağı bak aşağı bak. Aşağı bak aşağı bak aşağı bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Parlıyor bak parlıyor parlıyor parlıyor.
Oğlum şu aradakini diyorsun değil mi? Bak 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 gel gel.
Parlıyor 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 parlıyor.
Gel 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 gel. Mehmet gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe.
Abi yaklaşma yaklaşma.
Oğlum o neydi lan?
Abi gel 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 birbirimizden ayrılmayalım, birbirimizden ayrılmayalım. Gördün değil mi?
Gördüm. Şu şey, şu şeyin arasını.
Arkadaşlar bulutları görüyor musunuz?
Bak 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 bak. Bak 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 gene bak bak parlıyor bak bak. Bak tam karşımda.
Oğlum gel gidelim gel gel gel. Mehmet gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnanmayanlar varsa eğer, bak bulutlar tam karşımızda.
Arkadaşlar siz belki çok net göremiyorsunuz ama resmen çalıların içinde.
Beyaz parlıyor.
Kamerayı şöyle bırakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çalıları çeksin, ışık vursun. Şurada oturup Instagram canlı yayınına devam edelim.
Öyle mi yapalım?
Bakalım bizi yokken arkamızdan görüntü yakalayacak mı kamera?
Şöyle yapayım o zaman. Bir saniye bırak. Bir dakika abi. Kanka buraya da ışık lazım ama.
Oğlum birbirimizden korkmayalım.
Gel ışığı böyle tutarız.
Ben şu anda inanılmaz tedirginim.
Şş, nasıl yapalım? O ışığı öyle bırakma ama.
Işığı böyle arkadaşlar bir şey görebilenler kalp atsın.
Şu tarafa doğru tut kanka. Gel, gel ver bana ışığı.
Baba.
Kanka bir dakika ver bana ayarlayayım onu.
Abi yok resmen var ya, çalıların arasında bir şey var yani.
Kamera görüntüsü nasıl?
Aynen güzel.
Sen fark ettin mi? Burak bunu gördün.
Güzel burası iyi.
Gördün değil mi?
İlk şeyin arasında.
Aynen öyle.
Kamera hangi açıyı alıyor onu?
Kanka tam karşıya alıyor şu an.
Şu gördüğümüz...
Evet evet evet. Bir, bir baksana bırak oraya.
Abi şu kelebekten kurtulamadık ya. Işığı gördü ya.
Nereye?
Şu önüne bir çıksana. Kamera abi kamera kamera ne görüyor? Devam et.
Kamera şu ışığın şeyini alıyor olmasın? Işığınkini, ışık havayı tutuyor oğlum ışık.
Yok yok. Yok kanka alıyor oraya alıyor.
Ama ışık havaya tutuyor kanka.
Kanka tam karşıda görüyor. Görüyor şu an. Tam tam burayı görüyorsun kanka. Biraz daha bu tarafa mı alayım? Şöyle mi alayım?
Işığı biraz daha dikebilirsen.
Dikemem kanka. Saplamam lazım oraya. O da olmaz.
Diğer küçük ışık nerede?
Orada.
Bizden çok korkmayalım.
Versene bir kanka ışığı.
Feneri mi? Sana feneri verirsen ben körde kalacağım. Canlı yayın.
Sen gel kameraya yakın dur.
Canlı yayın.
Of.
Evet Burak şu an tam net alıyor seni Burak.